Siz bunu hatırlıyor musunuz? Eightborn değil lan. İlk logom. Bunu 5 dakikada yapmıştı. Geçen gün bunu hatırladım da ulan dedim dur bir dinleyeyim. Birlikteydik. O da boya yapıyordu bende. Ulan dedim bir rap yapmıştım 5 dakikada. Gözyaşım pıt.
Sabla. Egzotik gel.
<laughs> Bu en fazla egzotikken dedi ya.
Örümcek yılanlar.
O polisin kapıyı çaldığı an aklıma geldi. Anılar anılar. 26 Mart 2018. Oh. Oh. Lan bu benim gizli projem. Hayır lan ifşalanmadı. Bunu zaten yayınlarda söylüyorduk da. Niye bu kanala atmışım ben bunu? Artık pek gizli değil abi. Erkeklendiniz diye kanal açmak istiyordum ben. Erkek, alfa. Alfa nasıl olunur onu <laughs> anlatacaktım. Erkeklendiniz diye kanal açmak istiyordum. Açmışım da ama tabii 392'de abone zaten o kadar izleniyordum. Chat'teki herkes abone olmuş. Alfa. Lucifer.
We were on the run, rocking around the clock. Now all we need is right here in front of us.